Ekranlarınızda bir sıcak son dakika gelişmesi var. Hemen onunla başlayalım. Karaköy'de sabah saatlerinde beş katlı boş binadan betonlar düşmeye başlamıştı. Bina kısmen çökmüştü. E, bölge araç ve yaya trafiğine kapatılmıştı ama geçtiğimiz dakikalarda bu metruk bina tamamen çöktü. Detaylar Uzay Kesmen'de.
Sena Alkan, yaklaşık bir saat önce çöken binanın olduğu cadde, Kemeraltı Caddesi demir bariyerlerle tamamen kapatılmıştı. Sabah hatırlayacaksınız, ilk olarak altı civarında bu binanın dış cephe duvarından bazı beton parçaları yola doğru dökülmüştü. Bu nedenle de bu güzergah tamamen araç ve yaya geçişine kapatılmıştı. Beşiktaş istikameti ama karşı istikamet açık bırakılmıştı. Daha sonrasında burada yapılan incelemede binanın çökme tehlikesi altında olduğu ile ilgili uzmanlar da bize orada bilgi vermişti. Az önce ise bina büyük ölçüde neredeyse tamamen çöktü yola doğru ve bir anda her yer toz içinde kaldı. Toz bulutu yükseldi bölgeden. yüz yıllık bir binadan bahsediyoruz Sena Alkan. Bu bina bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Bölge Koruma Kurulu tarafından tarihi eser olarak tescillenmiş metruk bir bina. Bu bina ile ilgili daha önce de güçlendirme ve restorasyon çalışmalarının ivedilikle yapılması konusunda karar alındığını biliyoruz ama bize verilen bilgi binanın mülkiyetin, mülkiyeti bir şirkette ve bu şirketin de bu çalışmaları geciktirdiği yönünde. Bu nedenle de binanın tehlike arz ettiğiydi. Bu sabah saatlerinde de binadan İlk olarak dış cephe duvarından beton parçalarının e, yola doğru e, yıkılmasıyla beraber, e, ayrılmasıyla, binadan ayrılmasıyla beraber bu cadde zaten trafiğe kapalıydı. E, daha sonra bugün gün içerisinde sabah saatlerinden şu saate kadar yapılan incelemelerde bu bina ile ilgili Bölge Koruma Kurulu tarafından e, bir ivedilikle ya restorasyon ya koruma e, ya da yıkım noktasında bir karar verilmesi gerekiyordu ama Bölge Koruma Kurulu ilk toplantısında bu konuyu ele alacaktı. Binanın akıbetinin ne olacağı ile ilgili konu kurulun toplantısında gündeme gelecekti. İşte daha bu toplantı yapılamadan sabah saatlerinde çökme tehlikesi nedeniyle caddenin kapatıldığı Kemeraltı Caddesi'nde bulunan bu yüz yıllık tarihi bina az önce çöktü ve bir anda Kemeraltı Caddesi'nin tamamından e, toz bulutları yükseldi. E, neyse ki e, tedbir alındığı için, yani sabah saatlerinde böyle bir olay e, yaşandıktan sonra çökme tehlikesine karşı, binanın tamamen çökmesine karşı tedbir alındığı için e, şu anda aldığımız ilk bilgilere göre bir yaralı e, ya da e, mal kaybı yok. Bu sevindirici. Ama zaten yetkililer de binanın her an çökebileceği konusunda uyarıyordu. E, malum İstanbul ulaşımını da etkileyen bir güzergah burası. Bu bakımdan da e, burada kapatılan yollar önemli. Çünkü T bir tramvay seferleri de e, hattı da buradan geçiyor. Yani Kemeraltı Caddesi'nden geçiyor. Bağcılar Eminönü istasyonları arasında yapılan T bir tramvay seferleri e, şu anda sabah saatleri itibariyle e, bu güzergah kullanılmadığı için, kullanılamadığı için Eminönü Kabataş arasında yapılıyordu. E, Beşiktaş istikameti de e, trafiğe kapalı olduğu için Kemeraltı Caddesi'nde e, sürücüler alternatif güzergahlara yöneltiliyordu. E, bu yüzden de zaten e, sabah saatlerinden bu yana alınan tedbirlerden dolayı çöken binada şu an için aldığımız bilgiler e, sevindirici. Herhangi bir yaralanma ya da can kaybı yok. Zaten boş metruk bir bina ama e, binanın enkazının kaldırılması için ilerleyen saatlerde bir çalışma e, başlayacak. Ama şu an için olay çok sıcak. E, bu nedenle de şu anda bölgedeki trafiğin de bir anlamda e, kontrol altına alınması için de trafik polisleri e, çalışmaya devam ediyor. E, bina ile ilgili biraz bilgi verecek olursak bu bina yüz yıllık bir bina diyoruz e, ve daha önce de etrafı saç levhalarla kapatılmış bir bina. Yani İstanbul'da yaklaşık üç bin beş yüze yakın e, metruk bu şekilde e, çökme tehlikesi altında olan bina olduğunu Büyükşehir Belediyesi ekipleri e, bu, bu yönde bilgi veriyor. O binalardan biri de buydu. E, bu binaların bazılarında hiç önlem yok, bazılarında e, etrafı saç levhalarla kapatıla, kapatılıyor ama işte e, özellikle dört beş katlı bir bina olduğu zaman, yani yüksek katlı, çok katlı binalarda etrafı saç levhayla kapatılsa bile e, yukarıdan düşen beton parçaları, e, binadan ayrılan e, yapı malzemeleri insanlara, e, çevreye zarar verebiliyor. İşte bunun önüne geçilmesi için zaten sabah saatlerinde ilk bu olay yaşandığında, yani binanın kısmi olarak çökmesinin ardından caddenin kapatılması dolayısıyla şu anda tamamen çökmesi neticesinde ciddi bir olumsuzluk yok. İtfaiye ekipleri gün boyu orada tedbiren bekliyordu, hala bekliyor. İstanbul İtfaiyesi e, sabah altıdan bu yana AFAD'la beraber e, bu noktada tedbir amacıyla zaten bekliyor. Onlar da zaten bina çöktüğü anda e, eğer bir olumsuzluk olsa hazır vaziyette müdahale etmek üzere bekliyorlardı. E, şu an için e, bölgede tabii trafik yoğun. E, burası İstanbul'un en e, sabah ve akşam saatlerinde yoğun olan güzergahlarından biri. Çünkü hem işe gidiş güzergahı hem de turistik bir güzergah. Yani bu Merdivenaltı Caddesi, İstanbul'u Karaköy'ü bilenler, e, Kemeraltı Caddesi düzeltiyorum. İstanbul'u Karaköy'ü bilenler e, bilir bu caddeyi. E, özellikle e, İstanbul'un sahil hattında e, Anadolu yakasından vapurla geldiğiniz zaman e, tramvay hattına aktarma yapıp tarihi yarımadaya ulaştığınız ana lokasyonlardan, caddelerden biri. Yani hem bu bakımdan turistik, e, pek çok İstanbul'un e, kullandığı bir güzergah. Bu caddede, e, bu güzergahta böyle bir olay yaşandığı için de muhakkak trafiğe e, etkisi olacaktır enkaz kaldırılana kadar, ama en azından şu an için aldığımız bilgiye bakarsak e, binanın yıkılması, e, çökmesi neticesinde en azından bir can kaybı ya da yaralanma yok gibi şu an aldığımız bilgiler bu yönde.
Uzay Kesmen, teşekkürler.